Öncü kamp tek odalı çadırımız, aile çadırı. dört ve yedi kişinin sığabileceği bir çadır. Kutu gibi gördüğünüz gibi. Çadırın içten kurmalı. Kenarlarını gördüğünüz gibi sinekliği var. Ön tentesi var. Biz iş yerinde tentesini açmadık. Tenteyi ön tarafa açtığın zaman gölgelik oluyor. Şöyle bir çadır gördüğünüz gibi. Pencereden bakınca iç görünümü. İçine girdiğimiz zaman bir doksan boyu var. Gördüğünüz gibi içten kurmalı, profilli. İçten kurmalıdır. İki, iki, oda, iki odalı çadırlar da yine aynı şekildedir. İçten kurmalıdır. İşte gördüğünüz gibi tek odalı çadır. Çift kişilik şişme yatak yan yana sığar.